ParaGöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Videoları beğeniyorsak like atalım. Kanalımızın beğeni almaya ihtiyacı var. Like atan arkadaşlara şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, Aselsan, Tehol, Tera, Adese, Bulls Girişim, Peker Gayrimenkul hakkında dedikodu yapacağız. Geri kalan kağıtlara akşam saat onda canlı yayın var. Orada bakmaya devam edeceğiz. Yayın paneline üyeler yazı yazabiliyor ama üye olmayanlar da yayını canlı canlı izleyip fikir edinebiliyor arkadaşlar. Akşam saat onda buluşalım dedikten sonra Borsa İstanbul'un ana grafiği ile başlayalım. altmış, altmış iki puanlık bir geri çekilme vardı ufak. on bin beş yüz altmış beş puan ile kapanışa gitti. Borsa İstanbul aşağıdaki on bin dört yüz seksen bir destek noktası arkadaşlar iyi çalıştı diyebiliriz. Şöyle geldik, gün içerisinde aşağı doğru döküldü. Günün son saatinde arkadaşlar aşağıdan destek alıp uzun bir barla ufaktan geri toparladık. Yine pazartesi günü on bin dört yüz seksen bir aşağıda destek noktamız, on bin yedi yüz otuz yukarıda hedef noktamızda olacak arkadaşlar. Oraya doğru ufaktan toparlama çabası içerisinde olacak Borsa İstanbul. Borsa İstanbul'un aşağı doğru dökülmesine çok bir sebep yok. Yukarı gitmesi için hikayemiz de yok. Adeta tahtacıların, yani tahtaların başındaki kumarcıların ne yapacağını, nasıl bize oyun çekebileceğini hesap etmeye çalışıyoruz arkadaşlar. E, teknikle temelle pek bir alakası kalmadı. Artık grafiklere bakarken kumarcı gibi düşünmeye çalışıyorum. Karşımızdaki insanlar bize nasıl bir oyun çekebilir diye. Neyse, on bin dört yüz seksen bir destek noktamız, on bin yedi yüz otuz yukarıda hedef noktamızda olacak arkadaşlar. Aselsan mesela, Aselsan dört milyar yedi yüz milyon müthiş bir kar açıklamasına rağmen altı gün boyunca sürekli aşağı doğru döküldü arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman şirketimiz iyi performans sergiliyor, iyi kar ediyor ama yatırımcısı kar edemiyor, zarar ediyor arkadaşlar. yüz yetmiş altı lira ile kapanışa gitti. Baktım şu ama şöyle yüzde üç, yüzde üç nokta yirmi eksiye inmesine rağmen bu da Borsa İstanbul gibi arkadaşlar günün sonunda yukarı yönlü güçlü bir tepki göstererek nispeten bir miktar toparladı kendisini diyebiliriz. Aşağıdaki destek noktasına kadar sarktı. Biliyorsunuz aşağıdaki destek noktası şuradaki testerenin alt noktasına kadar inebilir arkadaşlar demiştik ki oraya çok yakın bir yere kadar sarktı ve akabinde tekrar yukarı yönlü buradan güçlü bir tepki aldı. Yani buradan tekrar yeniden yukarı döndük döndük arkadaşlar. yüz yetmiş lira doksan kuruşu zaten aşağı atarsa canını seven kaçsın moduna girebilir yani. Burası benim son umudumdu. Buradan yukarı yönlü ufaktan bir toparlama sergiledi. Şöyle baktığımız zaman yarı yoldaki noktayı yukarı atmaya çalışacağız. Şurada arkadaşlar yüz yetmiş yedi lira kırk kuruş var.
Burayı pazartesi günü yukarı atmaya çalışacağız. Yani çok sert bir düzeltme harekatı sergiledi Aselsan ki biliyorsunuz yukarıya yönlü iki yüz elli liraya doğru zıplamasını bekliyorduk. Nispeten yatay bir performansı vardı ki yükselen trende bir şekilde yanaşacaktır demiştik. Yükselen trendin altına sarktık. Her an buradan yukarı yönlü güçlü zıplama gösterip yeniden yükselen trendin üstüne doğru zıplayabilir arkadaşlar. Pazartesi günü dikkatle izleyeceğiz. Öncelikli olarak yüz yetmiş yedi lira kırk kuruşu yukarı atma çabası içinde olacak arkadaşlar kağıdımız. Nispeten önümüzdeki günlerde tekrar yeniden toparlayacaktır e, kağıdımız. Çünkü aşırı iyi bilançolar gösteriyor arkadaşlar. E, buna nazaran birazcık sabırlı olmakta fayda olduğunu düşünüyorum. yüz yetmiş yedi lira kırk kuruşu yukarı atmaya çalışacağız. Hedef yüz yetmiş yedi kırk. Evet, diğer iki kağıdımızı yan yana koydum. Tehol ile Tera arkadaşlar. İkisi de Tera Yatırım'ın şirketi biliyorsunuz. Bir tanesini tabana oturturken diğerini yüzde dört nokta otuz iki yukarı sürdüler. E, biri e, hisse başına üç lira altmış kuruşluk aşağı giderken diğeri hisse başına on iki liralık yukarı doğru zıpladı arkadaşlar. Baktığımız zaman şirketimiz bir kağıdı döküp oradan çıkardığı paraları diğer kağıda basıyor gibi bir görüntüsü var. Yani kağıdın, tahtanın birinde panik yaratıp insanların zarar etmesine, oradan çıkardığı parayı da diğer kağıda aktarıyor. İlerleyen süreçte Tera yukarı doğru bir miktar zıpladıktan sonra orayı sıyırıp Tehol'e tekrar yeniden parayı geçirebilir. Böyle el değiştiriyor para diyebiliriz. Kendi cebinden, yani bir cebinden çıkarıp diğer cebine katıyor gibi bir şey. Arada küçük yatırımcı ama telefonu arkadaşlar. Zaten adamların da işi bu. Trader bir şirket. Tehol bugün taban yedi otuz iki lira kırk kuruşa çekildi arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman Tehol'de tabanda satış emri olarak yirmi sekiz milyon kadar bir satış emri vardı. Onu iptal edebilirler arkadaşlar. Cumartesi pazar e, aradan geçişte. Yani pazartesi günü tekrar yeniden otuz üç lira yirmi kuruşun üstüne atma çabası içerisinde olacağız. Destek noktamız aşağıda otuz lira altmış dört kuruş. Şu an bulunduğu yer arkadaşlar kağıdımızın bölündüğü fiyatlar diyebiliriz. otuz iki lira elli yedi kuruşta otuz iki lira kırk kuruşla kapanışa gittik. Yani yüzde yüz bölünmeye gitti fiyattayız diyebiliriz arkadaşlar. O yüzden yani şu anda buralarda çok panik yapacak seviyeler değil açıkçası. Şu yükselen trend çizgisini görüyorsunuz. Abi burayı aşağı atarsa o zaman panik yapabiliriz ama şu anda iyi yerlerde diyebiliriz. otuz üç lira yirmi kuruşu gözetleyeceğiz. Pazartesi günü buranın üstüne atmaya çalışacağız arkadaşlar. otuz lira altmış dört kuruşta destek noktamız. Dediğim gibi e, makul bir miktar vardı tabanda satış emri için. Onu da iptal edip tekrar yeniden yukarı doğru sürebilirler. İptal etmeseler dahi burada otuz lira altmış dört kuruşa kadar E, oralardan açacağını zannetmiyorum ama yine de otuz altmış dördü destek noktası olarak bileceğiz. Pazartesi günü otuz üç lira yirmi kuruşun tekrar yeniden üstüne çıkabilir arkadaşlar. Burayı gözetleyeceğiz. otuz üç yirmi destek olarak da otuz altmış dördü bilelim ama.
Şimdi oradan boşalttı paramız bu o cepten çıktı, bu cebe girdi. Tera iki yüz doksan liraya getirdi fiyatını, yüzde dört nokta otuz iki zıpladı arkadaşlar. Hisse başına on iki liralık yukarı doğru sürdüler kağıdımızı. Şöyle baktığımız zaman arkadaşlar, eğer bugünkü performansı gibi pazartesi günü yine bir performans sergilerse bir anda zirveyle göz göze gelebiliriz. Yani pazartesi günü arkadaşlar artık zirveye göz kırpıyor diyebiliriz kağıdımız. Zirvenin hemen bir nefes altında duruyor. üç yüz üç lira yukarıda hedef noktamızda olacak arkadaşlar. Aşağıda iki yüz altmış dokuz lira elli kuruşun altına atmadığımız sürece sıkıntı yok demiştim. Buradan düzeltme hareketi çekiyor arkadaşlar diye. iki yüz altmış dokuz lira elli kuruşun altına bizi atmadı. Görüyorsunuz şuradan tekrar yeniden dolandık yukarı yönlü. Yine arkadaşlar destek olarak iki yüz altmış sekiz elli şey iki yüz altmış dokuz elli pardon <laughs> şeyi yanlış yazdım. iki yüz altmış dokuz lira elli kuruşu arkadaşlar yine destek olarak bilelim. Burayı aşağı atmadığı sürece sıkıntı stres yapmaya gerek yok. Hedef noktamız da yukarıda üç yüz üç lira olacak. Yeni zirve yapma çabası içerisinde olacağız. Tera yatırımda da arkadaşlar. Diğer kağıdımız adese yüzde beş nokta yetmiş üçlük bir performans sergiledi. Yukarı yönlü iki lira kırk kuruşa getirdi fiyatını. adese aslında daha yukarıları hedeflemişti. Tavana mı vuracak derken arkadaşlar şöyle görüyorsunuz aşağı doğru kırmızı bir barla tekrar yeniden çekildi e, kağıdımız. Şimdi A D S'de arkadaşlar şöyle baktığımız zaman A D S'yi iyi sıyırdılar. üç liradan da aşağı attılar. Burada ufaktan yukarı yönlü tepki bulsa da arkadaşlar yine aşağı doğru bir kademe daha çekebilir. Bu tarz kağıtlarda yukarı yönlü hareket alıp sanki böyle aha yine gidiyor Allah Allah coştu kağıdımız derken tekrar yeniden aşağı doğru çevirip yerin dibine geri sokabiliyorlar. Şu aşağıdaki bir şey var ya, iki tane çizgi. Orası benim için ölçü arkadaşlar. O seviyelere inerse oradan belki ufaktan tekrar yeniden giriş yapılabilir. Özellikle de şu testere yapmış olduğu bölge var ya. Testerenin dip noktasını önemsiyorum ben kendi adıma arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi değil. bir lira yetmiş yedi kuruş arkadaşlar. Oraya doğru sarkma yaparsa oralardan tekrar yeniden ufak ufak giriş yapmayı düşünebilirim. Burada kağıdımız evet yukarı yönlü tepki buldu ama uzun zamandır pek tepki göstermeden aşağı doğru geliyordu. Bugün uzun zamandan sonra bir tepki buldu. Fakat bu tepkinin akabinde tekrar yeniden arkadaşlar aşağı doğru çekilme ihtimali var kağıdımızın. O yüzden iki lira bir kuruş aşağıda destek noktası olarak gözetliyorum ben. Buraya indiği zaman bir yetmiş yediye sarkacak mı diye gözetlemeye başlarım. Şimdi burada arkadaşlar bizim için artık yeni bir destek noktası var. Şuradaki dirseği görüyorsunuz. iki lira yirmi bir kuruş mu? iki yirmi ikiye kadar inmiş kağıdımız, oradan tepki bulmuş. Artık burayı aşağı doğru dönerse destek noktası olarak gözetleyebiliriz arkadaşlar. iki yirmi iki.
Şöyle şuraya bir tane etiket koyalım. iki lira yirmi iki kuruşa. Benim bu kağıda giriş yapmak için gözetlediğim fiyat bir lira yetmiş yedi kuruş. Ha, oraya kadar tekrar yeniden, yani yukarı tepki bulup tekrar yeniden aşağı doğru da salabilirler. Dediğim gibi bir yetmiş yedi seviyesine inerse ben alırım. Destek noktası olarak iki lira yirmi iki kuruşu gözetleyeceğiz. Bizim moralimizi, motivasyonumuzu yükseltecek olan fiyat yukarıda üç lira bir kuruş var ya, bunun üstüne çıkarsak eğer testere yapmak için yeniden zirveye doğru yürüyebilir. Ama dediğim gibi ben burada adamlar sıyırmaya geçtiler. Muhtemel bir olasılıkla arkadaşlar bir yetmiş yediye doğru indirebilirler kağıdı. Destek olarak iki lira yirmi iki kuruşu gözetleyeceğiz pazartesi günü. Bulls girişim yüzde iki nokta doksan altılık bir performans sergiledi. Yukarı yönlü kırk iki lira kırk iki kuruş ile kapanışa gitti arkadaşlar. Bulls girişimde bir hikaye çizmiştik zaten sizinle birlikte geçen gün canlı yayında. Ne konuşmuştuk? kırk lira yetmiş iki kuruş var aşağıda. Yukarıda kırk yedi yetmiş altı var. Testere yapabilir. Buradan tekrar yeniden yukarı yönlü hareket alabiliriz arkadaşlar demiştik ki görüyorsunuz. Telefon çaldı. Görüyorsunuz arkadaşlar, tam burada çizdiğimiz yerden arkadaşlar kırk yetmiş ikiden tekrar yeniden yukarı yönlü tepki buldu kağıdımız. Yani testere için artık kırk yedi lira yetmiş altı kuruşu gözetleyeceğiz yukarıda. Oraya doğru tekrar yeniden tırmanmasını gözlemleyeceğiz. Destek noktamızı yine bilelim. kırk lira yetmiş iki kuruş ne olur ne olmaz arkadaşlar. kırk yetmiş iki destek noktamız olduğunu bilelim. Dediğim gibi bu çizgiyi geçen gün çizmiştim. Yine geldi arkadaşlar. Buradan yukarı yönlü ufaktan tepki bulmayı başardı kağıdımız. Yukarıda hedef noktamız kırk yedi lira yetmiş altı kuruş. Tek hamlede oraya çıkamayabilir ama oraya tırmanmasını gözlemleyeceğiz. Pazartesi, salı, çarşamba. Destek noktamız da kırk lira yetmiş iki kuruş. Burayı da bilelim arkadaşlar destek olarak. Diğer kağıdımız Peker Gayrimenkul yüzde sıfır nokta sıfır sekizlik bir tepki, bir kuruşluk bir tepki aldı. on iki lira altmış iki kuruş ile kapanışa gittik arkadaşlar. Peker Gayrimenkul zirvesinin bir nefes altında yatay bir testere hareketliliği içerisinde görüyoruz. on iki lira elli sekiz kuruş destek noktamız demiştik. Üzerinde kalmayı başarıyor. Fakat zirveye de yürümüyor arkadaşlar. Zirvenin bir nefes altındayız. Destek noktamızın bir üfürük üstündeyiz arkadaşlar. on iki elli sekiz desteğimiz, burayı bilelim. Yatay performansını sürdürdükten sonra bir zaman sonra tekrar yeniden yeni zirve yapmak için yukarı doğru gidecektir. Burada biz düzeltme hareketine maruz kalıyoruz. Şurada da görüyorsunuz yukarı aşağı yukarı aşağı. Ondan sonra bir kademe yukarı çıktık arkadaşlar. Tekrar yukarı aşağı yukarı aşağı derken bir kademe daha yukarı çıkarsa on üç lira elli kuruş seviyesine doğru, on üç elliye doğru tırmanabilir. Şimdilik on iki lira elli sekiz kuruşu destek noktası olarak bilelim. Kağıdımız bir kar realizasyonuna gidiyor diyebiliriz arkadaşlar. Zirvenin de bir nefes altındayız. Dediğim gibi buradaki şeyini tamamladıktan sonra on üç elliye doğru tepki alıp bir kademe yukarı çıkıp oradan sonra tekrar yeniden yatay performansa da sarabilir. on iki lira elli sekiz kuruşu destek olarak gözetleyeceğiz.
Evet, anlatacaklarım, konuşacaklarım bu kadar. Anlattıklarım hiç kimse için yatırım tavsiyesi değil. Tamamen kendi kişisel hikayemdir. Herkes kendi parasından, kendi aldığı sattığı hisseden sorumludur. Beni buraya kadar sabırla dinleyen, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Akşam saat onda canlı yayın var. Orada buluşalım. Şimdilik hoşça kalın.
Bize para gözlü derler, hisse alır satarız. Tahtacının parasını tırtıklayıp kaçarız. Borsa bize dar gelir, biz canlı yayın açarız. Hisselere bakıp bakıp dedikodu yaparız.